Alp Bilsem'den ilk ödevini aldı.
Anne ya, kaçırdım desem daha iyi olur.
Kaçırdın mı? Neyi kaçırdın?
Bunu.
Bakayım. Evet, onu yapalım.
Ödevi kaçırdım.
Ödevini kaçır. Ödev anlat. Ödevin amacı ne? Onlardan bir şekil mi oluşturmamız gerekiyormuş?
Hı hı.
Gizli şekiller. Gizli şekiller.
Yılan yaptım ben.
Tıs. Yılan mı oldu? O ne?
Solucan.
Biraz daha yaratıcı olsan. Birazcık daha yaratıcı ol canım.
Neden söyledim söyleyeyim.
Neden?
Çünkü bu oltanın ucu.
Oltanın ucu. Balık koy oraya. Şuraya da balık çiz o zaman. Birazcık güzel çiz be. Bu ne? Yüzgeci olsun, gözleri olsun. Bu ne? Şey. <laughs> Biraz kötü bir balık.
Ama kral bir balık.
Kral balık. Oo. Kral balık. Şimdi X'le ne yapacaksın acaba? Çok merak ediyorum.
Şöyle tutsana.
X'le. Ha, 4 de var.
Hatta dört de var.
Pardon.
Dört de var.
4 de var.
Dört de.
4'le ne yapacaksın? Bunları yaptınız mı yoksa sen mi yapıyorsun?
Yaptık yaptık.
Ha, okulda yaptınız.
Şey.
Öğretmen mi gösterdi?
Hı, evet. Öğretmen gösterdi. Biz yaptık.
Aynılarını mı yaptınız?
Heh. Aha, bizden bunları yap, böyle bir şeylere benzetmemizi istedi. Biz de benzettik.
Ha, sen kendin benzettin yine.
Aha, yine kendim benzettim.
Yine kendin. Bu ne peki?
Bu da büyüteç.
Büyüteç. Nasıl bir büyüteç? Yaz altlarına bari. Büyüteç yaz.
Tık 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 tık. Böyle bir büyüteç. Aa, bu kirlenmiş. Bunu temizler misin anne?
Hadi devam et. Temizlerim anneciğim. Ama yaz bu büyüteç. Yaz bari.
Hayır, bana ne?
Tamam. Başka? X'ten ne olur acaba? Bunda ne yapıyorsun?
Çarpı işareti trafiklerde var ya.
Trafik levhası mı? Park yapılmaz mı?
Park yapılmaz levhası yap. Peki F'den ne olacak acaba? Çok merak ediyorum. F'den ne olabilir? BİLSEM ne Gökalp yaratıcı zekasını kullanıyor. Ve F harfinden ne yapıyor?
Anahtarlık.
Ne?
Anahtar.
Anahtarlık.
Anahtarlık yapıyor.
Anahtarlık yapıyor. Şuralarda diş olsun bari. Diş yap bari şöyle.
Diş zaten bu.
Kendisi mi diş? Evet, BİLSEM ödevimizi yapmış bulunmaktayız.
Son kez şuradan atlamak istiyorum.
Burada bir canavar. Burada bir yılan.
Bakın.
Burada bir büyüteç. Burada bir olta. Burada park yapılmaz levhası. Ve burada bir anahtar. Ve Gökalp buradan <laughs> atlama yapıyor.
Atlıyor.
Hoşçakalın.
Haydi.
<laughs>